Şu anda ne yapıyorlar arkadaşlar? Hala ekibime mi saldırıyor? Ne yapıyorlar? Tamam, kamerayı mı kırdı? Ne yaptı ya? Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Şunu biliyorum. Senin oğlun şu anda Türkan teyzeciğim. Şunu biliyorum bak, bana onları takip edenler, TikTok'ta takip edenler senin oğlunla Fatma hala görüşmeye devam ediyorlarmış.
He, buyur. Buyur.
Neden görüşüyorlar hala?
Bilmiyor. Bilmiyorum yavrum ben, bilmiyoruz, bilmiyoruz biz. Onun görüştüğünü, biliştiğini bilmiyoruz.
Tahsin Tahsin, Tahsin Beyciğim, Tahsin Bey iki dakika mikrofonu ver, ikisini de beraber görmek istiyorum ama.
Buyur.
Tahsin Bey, Fatma ısrarla şunu söylemişti. Tahsin Bey'in babasının e, işte dağdaki terk edilmiş evinde benim kızım demişti. Duydun mu Tahsin Beyciğim? Fatma ısrarla şunu söylemişti.
Buyur abla buyur.
Fatma ısrarla şunu söyledi. Benim kızımı Mustafa aldı götürdü. Duyuyor musun?
Bu, buyur abla du, duyuyorum şimdi.
Ha, Mustafa benim kızımı o gece aldı götürdü. Artık cesedini mi götürdü, canlı mı götürdü? Fatma onu söylemiyor. Kızımı aldı götürdü. Sonra Tahsin Bey'in e, dağda terk edilmiş bir babasının evi var. Oraya götürdü. Oranın zeminine gömdü diyor. Senin evini işaret ediyor.
Abla o adam bu babamın ya benim değil ki babamın babamın odam oraya bilem gettiler geldiler abla gidildi oraya bilem oraya bakıldı oraya.
Hayır, o evin içine, evin içi kazıldı mı?
Evin için kazıldı ya herhalde o gidildi oraya bakıldı abla oraya bakıldı oraya dağıma her yer buralar benim evin etrafları buralar köpeği kediler canlanmalar buraları aradı benim evin etrafını bilem.
Ama Fatma ısrarla şunu söylüyor.
Dağa da gidildi.
Bak Fatma başka bir yerde demiyor. Ya da ne bileyim göl kenarı demiyor. Fatma çok net bir şekilde Şükür'ü, Şükür'ü kayınpederim, kayınpederimin babasının dağda bir evi var diyor.
Ha.
O evin içine gömdüler diyor.
Tamam tamam abla var var gidelim gidelim arayalım gelelim abla oraya da.
Peki neden bunu söylüyor?
Oraya da arayalım gelelim abla. Yarın bir gün gidelim. Arayalım gelelim abla oraya da bakalım.
Şunu mu söylemeye çalışıyor? Yani cezaevindeki Türkan teyzeye verir misin mikrofon şey kulaklığı tamamen? Ya da ikiniz dinliyor musunuz? Türkan teyze beni duyuyor mu? Duyuyor, Türkan teyze duyuyor.
Da din, ikimiz de dinliyoruz dinliyoruz.
Tamam. Bak cezaevindeki adam ne demiş?
Duyuyor, duyuyor musun?
Duyuyor duyuyor.
Bak ce- cezaevindeki adam ne demiş? Tunca Hanım, bak Tunca Hanım gitti.
Buyur abla.
Fatma'nın cezaevindeki sevgilisiyle görüştü. Sevgilisiyle görüştü. Tunca Hanım, bu Onur olarak biliniyor bu sevgili.
Tamam.
Evet.
Ne dedi size? Gözlerinize bakarak bu şeyi söyledi mi?
Onu özellikle vurgulayacaktım. Zaman zaman kaçırmakla birlikte direkt göz teması kurdu. Hı hı. Açıkça Fatma e, kendinde olmadığı bir gün, ama bunu bir e, madde kullanması nedeniyle, yani yaba, e, alkol kullanması nedeniyle kendisinde çok olmadığı bir gün şu şekilde söylemiş. Benim güzel kızımı, kelimeler biraz yer değiştirmiş olabilir benim ifademde.
Mustafa'nın bir arkadaşı taciz etti ve hamile kalması üzerine de Tahsin, Mustafa, Fatma birlikte öldürdü demiş. Ama burada çok farklı.
Hayır, Tahsin Dede be- cinayete yardımcı mı oluyor Tahsin Bey?
E, birlikte öldürdüğünü söyledi.
Arkadaşlar bu arada Serdar değil de Onur olarak biliniyormuş. Onun ismini cezaevindeki sevgilisi TikTok camiasında Onur olarak biliniyormuş.
Evet.
Bir de bu var. Ee, dolayısıyla Onur yazalım. Yani e, bir dakika, Mustafa babasıyla beraber mi bu cinayeti işliyor?
Evet, o şekilde ifade etti. Emin misin dedim, ben bu şekilde duydum dedi. Ve size anlatamayacağım çok e, kötü detaylar da var dedi. Bunu ileride anlatacağımı düşünüyorum, anlatabileceğim dedi. Ve o üçüncü...
Bir dakika, şunu üçüncüye geçmeden önce. Cezaevindeki adam Onur, sevgilisi Mustafa ile beraber bu cinayeti işlediğinizi söylemiş.
Abla şimdi ya dostuna mı söyler, savcı hakime mi söylemesi lazım, size mi söylemesi lazım Fatma Gelin ya? Savcı hakime söylemesi lazım değil mi?
Şimdi, şimdi şöyle Tahsin Beyciğim, şöyle bunu söyle.
Dostuna mı söylemesi lazım bu lafları? Serhoş kafayla. Serhoş kafayı kafayı bulunca orada demek ki yava yava konuşmuş. Yani keyfini yitirince orada. Doğru mu?
Hayır, Fatma ısrarla şunu söyledi ekranlarda.
Orada keyfini yitirince adama yava yava konuşmuş orada.
Tahsin Beyciğim, Fatma ısrarla bunu ekranlarda söyledi.
Evet.
Yani Tahsin Bey de biliyor dedi, benim kızıma ne olduğunu, Türkan Hanım da biliyor dedi. Onlar dedi her şeyi biliyorlar.
Ya abla.
Kızımın başına ne geldiğini biliyorlar dedi Fatma.
Ya ne bilelim abla ya, ne bilelim. Ya ben, ya senin çocuğunu, sen kaynan kayıntan ne bilir ya? Sen çocuğu kaybetmişsin. Ne bilir senin kaynan kayıntan?
Peki Fatma neden e, sen çocuğu götürüp kendi babanın evine oraya gömdüğünü Fatma söylüyor?
Ya etme abla şunu ya.
Niye seni özellikle işaret ediyor Tahsin Bey?
Tamam ya arayalım, ya, ya arayalım ya arayalım abla. Yarından itibaren gidelim arayalım, ver, versinler bana jandarmayı. Gidelim arayalım abla onları.
Bir dakika bekle, bekle, bekle.
Yarından itibaren arayalım, arattır Allah'ını seversin, arattır onları.
Ya hatta o kişi, yani şimdi daha öncesinde o kişiyle ben de tabii ilk buraya yirmi yedi evet. Ocak'ta, bu arada onu da açıklayayım sevgili izleyiciler. Cezaevindeki Onur olarak bilinen kişi e, sevgili yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde bize başvurdu. Sonra dedi ki ben Didem'le, Didem Hanım'la bir görüşme yapmak istiyorum dedi. E, sonra bana şu ifadeyi kullandı. Ben aslında Fatma'nın sevgilisi değilim. Bu olayın aydınlatılmasını istiyorum Didem Hanım. Dolayısıyla da bir çalışma içindeyim. Kendisine görev bilmiş. Ee, ve arkasından da e, ben Fatma'yı konuşturmaya çalışıyorum. E, elimden geleni yapıyorum. Çok önemli itiraflar yapmaya başladı.
Dedi. Sonra arkasından da cezaevine girmiş. Cezaevinde de Tunca Hanım kendisiyle konuştu.
Evet, farklı bir konuda.
Daha bitmedi bu Onur denen kişiyle. Buyurun Tunca Hanım.
E, şunu söyleyeceğim. Bana e, bunu bir kere değil birkaç kere, birkaç değişik görüşmelerinde söylediğini de söyledi. E, ve
Hatta o kişiyle yaptığım görüşmenin kayıtları da var bende.
evet, kayıtları da var, ilk fırsatta ulaşacağını söyledi.
Yani isra, itiraf etmiş mi Fatma ona? Fatma şöyle.
Fatma çok açık bir şekilde çok üzgün olduğunu, kızının başını yediklerini ve bu hamilelik olayı üzerine Tahsin, hatta üçüncü arkadaş da e, arada destek olmuş ki bu desteği gömme aşaması olabilir. Fatma, Mustafa birlikte kızı ortadan kaldırmışlar. Bu şekilde ifade etti.
Tahsin Beyciğim sizin adınızı niye karıştırıyor peki?
Direkt ben yalan konuşmuş adam, yalan. Didem abla. Direkt ben yalan konuşmuş, iftira yapıyor.
Senin adını...
Onun hakkında ben şikayetçiyim zaten ben onun hakkında. O cezaevindeki kimse vatandaş.
Ama bak ben Türkan teyzeyle bir şey konuşacağım.
O bir defa yalan söylüyor o.
Bir dakika Tahsin Bey.
İftira yapıyor.
Tahsin Beyciğim iki kulaklığı da Türkan Hanım'a ver. İki kulaklığı da Türkan Hanım'a ver.
Verdim abla, verdim.
Ver tamam. Şimdi sizin oğlunuz daha öncesinde seksen yaşındaki sizin komşunuzu bazı arkadaşlarıyla beraber Mustafa'nın istismar ettiği seksen yaşındaki kadıncağızı komşunuzu arkasından çok fazla e, dövdüğü, e, sonrasında da birkaç kişi beraber bu işi yaptı. Sonra e, Türkan Hanım Türkan Hanım senin oğluna yardım ettiğini biz konuştuk buralarda, biliyorsun değil mi?
Ya, yalan, yalan. Evet. Biliyor musun yalan hepsi. Hepsi yalan, iftira.
O dönem senin komşun seksen yaşındaki kadıncağızın e, senin oğlunu istismar edip arkasından öldüresiye dövmüş.
Hepsi iftira.
Bu da yalan mı?
Yalan, yalan, hepsi yalan. Yalan kızım, iftira, hepsi iftira.
Peki niye senin oğlun hakkında bu kadar milletin işi gücü yok da Şarki Karaağaç'ta Ahmet'i Mehmet'i söylemiyor da neden senin oğlun Mustafa'nın bunu yaptığını söylüyorlar?
Ba beraat ettik biz hepsi. E, e, bir, bir adam bir dile düştü mü düşer durur. Hepsi yalan.
Ama önce bu olay oluyor.
İftira, hepsi iftira.
Önce o da sizin komşunuz. O da sizin komşunuz. Hatta siz gidip ona yardımcı oluyorsunuz. seksen yaşında. O zaman o dönem Mustafa da daha küçük yani.
Yalan.
yirmi yirmi iki yaşlarında.
Yalan ya. Yalan, yalan, hepsi yalan.
Çünkü çünkü sonrasında sen Mustafa'nın saçını, sen o olaydan sonra Mustafa'nın saçını ve tırnaklarını kesmişsin.
İftira, hepsi iftira. Bir, ad bir adamın niye kesemez tırnaklarını?
Köydekiler öyle söylüyor.
Yalan hepsi.
Şarki Karaağaçlar öyle diyor. O dönemde diyor.
Şöyle.
Yardım etti diyor. Türkan Hanım sen yapmışsın öyle diyorlar.
E, o diyen adam kim? Böyle bize bir de bakalım. Yalan hepsi. Bizim düşmanımız mı? Ne biz? Bizi sevmeyen mi? Bizi sevmeyen biridir o.
Peki seksen yaşındaki senin komşun neden öldü Türkan teyze? Niye öldü kadıncağız? Allah rahmet eylesin.
Ö, e, ölen ne? Ö, e, ölen niye ölür? Ecel gelir ölür.
Yok, onu dövmüşler ama istismar etmişler. Kim istismar etti o zaman onu, kadıncağızı?
E, bil, bilmiyoruz, ne bilerik.
Bilmez.
Ne bilerik.
Ha?
İşine gelmeyince mi?
Onu diye der. Diye der.
Dövele, yani öldüresiye dövmüşler kadıncağız. Hasta, eceli gelip ölmüyor. Öldü, istismar ediyorlar seksen yaşındaki kadıncağızı. Arkasından öldüresiye dövüyorlar. Sonra kadıncağız hastanede hayatını kaybediyor.
He.
Biliyorsun değil mi? Senin de komşun. O dönem daha seksen yaşında, düşün.
Komşuma yalan o zaman <clears throat> o zaman, o zaman seksen yaşındaki adamı biz niye öldüreceğiz? Niye?
Sen değil, sen değil, sen değil Mustafa'nın da o cinayeti işlediği, daha doğrusu öldüresiye dövüp ölümüne neden olduğu, istismar ettiği, bütün her şeyde, yani bu iddiaya göre Mustafa'nın bu ikinci cinayeti.
Oğlu var, kızı var, gelini var diyen hesap. Yalan. Yalan. Yalan hepsi, hepsi yalan. Çocuğun üstüne iftira geldi bir gelip duruyor. Yalan.
Peki senin kocan neden oğluyla konuşmadı?
Yalan. Diğerine.
Mustafa'yla niye bu kadar uzun yıllar konuşmadınız, Mustafa'yı dışladınız?
Kimle? E, konuşmaz. Bu atasıyla evladı var, vardır bir şey konuşmaz.
Bu arada sen de eve gitmişsin, bak şarkı, bak bir şey söyleyeceğim.
E Fatma ile niye konuşuyor?
Şarkı Karaağaçlılar yazıyor. Sen de eve gitmişsin, oradan bilgiler geliyor. Sen de eve gitmişsin, oğlun dövdükten ve istismar ettikten sonra eve badana yapmışsın, izleri yok etmişsin.
He. Yalan hepsi be, yalan be. Oğlu kızı yok muymuş da, kendi yok muymuş?
Çünkü şöyle Türkan Hanımcığım, sen o eve gidip o seksen yaşındaki kadının temizliğini, yemeğini yaparmışsın.
Ben kendime bile badana edemem. He.
Doğru mu?
Yalan kız, yalan gel, yalan kız git. Ben kendi evimi bile yapamıyorum.
Ama hayır, ben şimdi demiyorum, bak şu anda kaç yaşındasın?
Oğlu var, kızı var, gelini var.
Benim bahsettiğim olay yirmi yıl önce falan. Şu anda altmış beş yaşındasın, yirmi yıl önce kırk beş yaşındasın. Ben şimdi sormuyorum ki, bu olay yirmi yıl önce olmuş.
Yalan hepsi. Yalan hepsi yalan, iftira, iftira.
Niye, niye millet sizinle ilgili böyle iftira atıyorlar?
Hepsi iftira. Yalan. Ne bileyim, vardır bu bize bu uğraştıkları ondan.
Emin misin?
Eminim, eminim,
Bu arada e, iddiaya göre bunu sadece yapmıyor.
eminim.
O sırada e, oradaki ileri gelenlerin birinin oğluyla beraber istismar ediyorlar. Arkasından da öldüresiye dövüyorlar ve seksen yaşındaki kadının, kadıncağızın ölümüne neden oluyorlar.
He.
E tamam da o yanındaki oğlanı niye tutmamışlar, iftira etmemişler bize diyorlar.
Peki bir tanem e, Türkan Hanımcığım, madem bunlar yalansa senin oğlun, senin oğlun o zaman neden yargılandı?
O bizi, bizi düşman...
seksen yaşındaki kadın, kadıncağızı istismar etmekten ve öldürmekten neden yargılandı?
E, e, tamam işte öyle düş.
Demek ki iftira değil. İftira değil, bir yargılama süreci olmuş. Yeterli delil elde edilemediği için, yine tıpkı burada olduğu gibi, kızında olduğu gibi yeterli delil elde edilemediği için senin oğlun o davadan kurtulabilmiş.
He, he. Tamam işte suçsuz ondan. Suçsuz olan, suçsuz olduğundan.
Suçsuz. Hayır. Ona öyle demiyorlar. Şüpheden sanık yararlanır diyorlar.
He.
Ona ona suçsuz demiyorlar.
İftira.
Peki Türkan Hanımcığım ya.
İftira, hepsi iftira, iftira.
Senin, senin torunun şu anda nerede gömülü?
He. He.
Bir tahminin var mı? Nereye gömdüler torununu senin?
Kızım vallahi, vallahi biz bilmiyoruz ki. Benim kocam da bilmiyor, ben de bilmiyorum ya. Anasıyla babasına bir sorun ya.
Soruyoruz da onlar söylemiyorlar. Belki siz vicdana gelir söylersiniz diye sizle konuşuyoruz.
Hayır, anasıyla babasına sorun. Bizi sıkıştırıp dur bak. Benim kocamın da var yok, benim de varım yok. Ben, biz, biz hastayız, biz hasta bir adamız.
Peki o gün motoru, motoru neden sana bıraktı? O gün motoru sana bırakıyorlar. Sonra Fatma bu Meryem'in kocasıyla beraber gelip motoru alıyor.
Ki?
Motoru senin evine niye bıraktı oğlun? Şükür'ü taşıdıkları motor.
Yalan, benim elime, benim elime motor motor ben koymadı.
Hayır ya, Şarkı Karaağaçlılar görmüşler.
Yalan. Yalan.
Bak Şarkı Karaağaçlar oğlunu Meryem'le, Meryem'in kocasıyla Fatma'nın gelip senin evinin oradan motoru alıp götürdüklerini görmüşler. Şükür'ün taşındığı motor. Ya gözünü seveyim ya.
Yalan.
Bir şey bilip konuşmuyorsanız var ya, ben sizi vicdanınızla biraz olsun varsa baş başa bırakıyorum.
Yalan ya. Yalan yahu. Yalan yahu. Git hadi.
Bir araya gidiyorum sonra da.